Su bizim bir geleceğimizdir yani. Çocuklarımıza bıraktığımız en büyük mirastır.
Ortasındaki kilise de çıktı meydana artık iyice.
Yani artık çekiliyor. Hani artık su sorunu başlayacak diye düşünüyorum.
Çocuklarınızın büyüyebileceği.
Evet.
Ya Sakarya sizce nasıl bir yer?
Çocuk da çocuk çocukken Sakarya güzel bir yer bence. Hani hem yeşili hem doğası olarak mükemmel bir şey. Tabii bu mükemmellik bu şekilde kalmayacak gibi görünüyor. Yani çünkü artık yani insanların biraz daha bilinçli olarak bu yeşilliği koruması lazım. En dibimizde e, Allah'ın bize verdiği bir göl var. Ve bu göl koruyor. Neredeyse e, epey bir çekilme seviyesinde. Bunları korumamız lazım.
Ortasındaki kilise de çıktı meydana artık iyice.
Yani artık çekiliyor. Hani artık su sorunu başlayacak diye düşünüyorum. Bu sorun artık e, yani artık artık insanların daha bilinçli olarak suyu kullanması lazım. Su bizim bir geleceğimizdir yani. Çocuklarımıza bıraktığımız en büyük mirastır. Yani bu gidişle şu an göründüğü gibi hani su kalmıyor. Ben aslen Karslıyım. Kars'ta Kuyucuk Gölü vardı bilirsiniz. Ee, çok çeşit kuşların olduğu. O göl şu an kurudu.
Evet.
Yani annesinin Sapanca Gölü'nde de olmasını istemeyiz. Yani Türkiye'nin herhangi bir gölde olmasını istemeyiz. Hani bunlara sahip çıkmamız lazım. Hani şehrimiz güzel ama o şehri koruyarak daha da güzelleştirebiliriz diye düşünüyorum.
Tasarruf, su tasarrufu önemli.
Tabii ki her şey, her şey, her şey ağacımızdan tutun, hani hayvanlarımızdan tutun, her şeyi koruyarak daha da güzelleştirebiliriz.
Her şeyin tasarrufu.
Hani çünkü bu şehir bizim. Sizin, bizim, buradaki herkesin, geleceğimizin, çocuklarımızın yani. Ne kadar hani sadece şehir olarak, Sakarya olarak konuşmamak lazım. Bunu Türkiye olarak konuşmamız lazım. seksen birin cennet olduğu bir yerde daha güzel, daha e, güzel gelecekler için çocuklarımızı iyi gelecek bırakmak için her şeyi korumamız lazım yani. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Gazze'deki olaylara, soykırıma artık her insanlık olarak herkesin bir dur demesi lazım. Hani ben çok üzülüyorum. Benim çocuğum iki yaşında. Oradaki çocukların aç olması, susuz olması bu insanlık değil bence. Hiçbirimize göre insanlık olmaması lazım. Buna sessiz kalan da insan değildir diye düşünüyorum. Lütfen herkes elinden geldiğince destek olmaya çalışsınlar. Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.